Bismillahirrahmanirrahim. Haftanın ve günün ilk sorusu namazla ilgili hocam. Namazlardan sonra bazen tesbih çekemiyoruz. Acelemiz oluyor, bazen unutuyoruz, çekemiyoruz. Bu tesbih çekmenin hükmü nedir? Acaba günaha giriyor muyuz çekmediğimiz zaman?
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah Aleyhisselam'dan şöyle bir rivayet var. Bir kimse namazdan sonra 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah ve 33 defa Allahu Ekber der. Bunların bitiminde La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir diyecek olursa, günahları denizin köpükleri kadar dahi olsa affolunur buyurulmaktadır. Yani bu işin önemini Peygamber aleyhisselam açıkça beyan etmiş. Yani tesbihatın bir özelliği nedir? Kişinin günahını affettirmesidir.
Evet.
Peki başka tesbihatla 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah ve 33 Allahu Ekber demeyle ilgili Resulullah Aleyhisselam'dan başka rivayetler de var. Hazreti Fatıma biliyorsunuz Hasan'la Hüseyin radıyallahu anhuma küçük çocuklar peş peşe doğmuş.
Hı hı.
Tabii küçük çocukların anneye verdiği sıkıntı bellidir. O dönemde elinizle çamaşır yıkayacaksınız. Buğday eğer bulabildiyseniz onu kendinizin öğütmesi lazım.
Hı hı.
Yani değirmen taşı dediğimiz taşlar vardı eskiden. Onun arasına kordunuz ve akşama kadar un yapacaksınız ki bununla ekmek yapasınız. Peki sıkıntı veriyordu, yoruyordu. Müslümanlar bir zaferden döndüler. Tabi cariye ve köleler Medine'ye geldi fazlaca. Resulullah Aleyhisselam herkese dağıttı. Hazreti Fatıma, babam acaba bana bize onlardan bir tane verebilir mi diye ziyaretine gitti ama evde yoktu.
Malum yoruluyordu.
Hazreti Ayşe validemizi gördüğünde durumu açıkladı. Yani ben büyük bir sıkıntı çekiyorum. Babam acaba bize böyle bir imkan sağlamaz mı diye. Resulullah Aleyhisselam daha sonra geldiğinde Hazreti Ayşe validemiz bu durumu ona anlattı. Resulullah Aleyhisselam hemen kızı Fatıma'nın evine gitti. Hazreti Ali ile beraberlerdi. Bir yerde beraber oturdular. Resulullah Aleyhisselam kızı Fatıma'ya şunu tavsiye etti. Yavrum, Sana bu köleden yani hizmetkardan daha hayırlı olan bir şey öğreteyim. Gece yatacağın zaman, uykuya dalacağın zaman 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa da Allahu Ekber de, bu senin için daha hayırlıdır buyurdu. Hazreti Fatıma'nın o isteğini böylece cevapladı. Yani bu sayı rakam olarak verilen tesbih, hamd, tahmid ve tekbirin önemini açıkça anlıyoruz. Yani kişiye hem maddi fayda sağlıyor, hem manevi fayda sağlamak suretiyle günahlarını affettiriyor. Şimdi hadisi şerifte demek ki namazın akabinde bunların yapılmasını tavsiye etmiş. Bu bir hadise dayanıyor ve müstahaptır. Yapılması müstahaptır. Ancak hocam camide müezzin efendi ile birlikte mi yapmamız lazım? Böyle bir şart var mı diye sual olunursa ona şöyle deriz.
Evet.
Yani Kabe'de veyahut Mescid-i Nebevi'de böyle bir şey göremezsiniz. Yani farz kılındı mı herkes kendi halinde ibadetini yapar yahut evine gider. Peki Türkiye'de böyle bir uygulama var, nereden kaynaklanıyor? Bu aslında Osmanlı'ya has bir uygulamadır. Yani bizim ecdadımızın uygulamasıdır. Amaç da böyle bir faydayı terk etmeye önlemektir. Yani madem böyle bir faydası var, bütün Müslümanlar bundan istifade etsinler. Bunu temin edebilecek en güzel yol da nedir? Namazdan sonra hep birlikte bu tesbihin çekilmesi ve sonra hep birlikte dua edilmesi şeklinde bir uygulama getirilmiştir. Buna zaten bid'at denemez. Ancak bir kişi işi sebebiyle yahut herhangi bir mazereti sebebiyle orada kalamayacak olursa ne yapabilir? Yürürken de yahut gittiği yerde de bu 33 tesbihi, tahmid ve tekbiri getirebilir. Demek ki camide yapılmasının sebebi böyle bir güzel ibadetin yapılmasını temine yönelik ecdadımızın bir uygulamasıdır. Camide hep beraber yaparsak iyi olur mu? Evet, güzel olur. Yapmazsak bir sıkıntısı olur mu? Hayır. Yapmayabilirsiniz mazeretiniz varsa. Yolda yürürken de aynı tesbihi, tahmidi ve tekbiri de getirebilirsiniz.
Evet.